Basketball.com.tr'ye hoş geldiniz. NBA gündemi biraz şişti. Ara vermiştik bir süre. Hemen başlayalım. Clippers da Durant'i imzalayacağına inanmış. Celtics de inanmış. Benim kafamı şey kurcaladı. Durant Clippers'a gelse Clippers'ta gene bir sorun olmayacak mı ilk beşte? Gene bir sıkıntı olurdu gibi geliyor bana, sıkışma sorunu.
Abi Durant'in geldi ya, Durant nasıl bir sıkışma yaratabilir ki?
<laughs> Hayır, yani Clippers mesela Durant geldiği zaman şampiyonluğun birinci adayı olmazdı bence.
Olurdu abi.
Olur muydu?
Olurdu tabii abi yani, gözünü seveyim.
<laughs> Nasıl olmasın diyorsun?
Ya nasıl olmasın abi? Durant'ten bahsediyoruz ya. Hani belli bir sınıfın üzerindeki bir takıma Durant gelirse şampiyonluk adayı olur. Bu bu kadar basit abi.
Birinci numaralı ama yani. Hani açık ara. Şu an açık ara Golden State favori ya.
İyiydi abi, Golden State zaten ligin en iyi takımıydı. Ona çok önemli bir oyuncu aldın. Atıyorum San Antonio'ya da gitse, Memphis'e de gitse, yani belli bir kalibrenin üzerindeki her takımın şampiyonluk adayı yapardı. Ha, güçlü şampiyonluk adayı daha zayıf şampiyonluk adayı ayrı tartışma konusu. Ama yapardı yani, bu kadar basit.
Nasıl oynayacaklardı? Şimdi Blake Griffin, DeAndre Jordan uyar mıydı?
İşin ilginç yanı çok da uyardı yani. Ulan abi spacing için en büyük sorunlarından biri spacing.
Hı.
Spacing'in ilacı olurdu yani.
İyi de gene DeAndre Jordan orada duruyor abi.
Dursun abi, ne fark eder ki?
Tamam.
Diğer tarafta da Kevin Durant duruyor yani.
<laughs> Kevin Durant'i sevdiğini biliyordum. Şey yapmayayım.
İyi de abi yani Kevin Durant'e gerçekler var, sevgi var.
<laughs> Gerçekler var, sevgi var diyorsun.
Atıyorum aynı şey, benzer şeyleri Kawhi Leonard için de söylerim, anlatabiliyor muyum? Ya Kawhi Leonard da gitse Clippers'a gerçekten şampiyonluk adaylarından biri olur. Yani şampiyonluk, şu anda bu arada Clippers şampiyonluk adayı zaten. Çok düşük bir aday. Düşük profili aday. Ona artı 2 basamak eklersin yani. Hani 2 basamak. Durant 3 basamak çıkarır, Leonard 3 basamak çıkarır, işte Bradley Beal 2 basamak çıkarır falan filan.
Curry 74 maç kazanmak gibi bir derdimiz yok diye açıklama yapmış.
İyi ki yok zaten, çok <laughs> yapamazlar yani.
Geçen sene de 73 maç kazanmak gibi bir derdimiz yok diyordu.
Ama yoktu zaten.
Var mı? Var mıydı? Yok, yokken mi yaptılar?
Ya şimdi bunu geçtiğimiz haftalarda konuşmuştuk bir programda. Abi şimdi iyi bir takım, gerçekten iyi bir takım 60 ila 70 galibiyet, yani 60 küsür galibiyet alabilir. Fakat 60'ı geçtikten sonraki her bir galibiyet takımın iyi veya kötü olmasından bağımsız başka faktörlerle çok fazla değerlendiriliyor. Yani işte uzun deplasman turları, orada ne kadar sıkıldığın, ne kadar o ivmeyi koruyabildiğin, sakatlıklar vesaire gibi envai çeşit şey devreye girmeye başlıyor. Golden State'in geçen seneki rekoru kırmasının en temel sebebi takımın çok iyi olmasının dışında inanılmaz bir havayla başlayıp o rüzgarla ilk 24 maçı kazanmasıyla alakalı. İlk 24 maçta öyle bir hava yakalanmasa, öyle bir arkadan rüzgar esmese bu rekor kırılmazdı. Kırılamayacağı zaten sonunda zar zor kırdılar biliyorsun.
Zamanında bunu 72 galibiyet alan Jordan, yani Chicago takımları da hep söylüyor. Ya biz o sezon 60-65, işte 65 civarı galibiyet almadık. 10 tane maç var, tamamen Michael Jordan'ın manyaklığı yüzünden kazandık diyorlar yani.
Peki biraz daha mı şey acaba? Ben düşündüm sonra bu açıklamadan sonra. 73 maç kazanıp şampiyon olamamak başarısızlık gibi oluyor ya şimdi şu anda.
O kişilikten kişiye bence hiçbir başarısı değil. O ikisini tamamen ayırıyorum ben. Yani Golden State NBA tarihinin en görkemli normal sezonunu geçirdi. Playoff'ta standartların altında. Playoff'ta da başarısız oldular. Bu ikisini birleştirmeye bence yani tabii ki aynı sezon olduğu için şey ama ben başarısız, yani en azından bu 73 maçlık galibiyet sezonunu gölgelemez diyorum. Başarısız bir sezon mu? O da biraz tartışmalı. Başarılı değil orası kesin ama başarısız demem ben. Eğer finale çıkmış ve 7 maça taşımışsan ligin en iyi iki takımından birisin ve çok ufak bir farkla ikincisin demektir. 30 takım içinde ikinci olmak da bence hiç fena bir şey değil. Onu söyleyelim. Gerçi Oklahoma City serisi de ayrı bir tartışma konusu. Ama ne olursa olsun bu başarısızlık değil. Başarı da değil. Ama normal sezonun başarısını da gölgelemez.
Bir sayı atsalar şampiyon oluyorlardı.
Aynen.
Curry Durant'in gelişiyle oyunumu değiştirmeyeceğim diye açıklama yapmış. Klay Thompson da yapmıştı benzer açıklamayı. Durant için herhangi bir sıkıntı var mıdır böyle bir açıklamaya? Yani bu açıklama neden yapılıyor?
Abi şöyle, şimdi ben hep söylüyorum. Bu tip oyunculara 50 bin kere mikrofon uzatıyorlar. 50 bin kere aynı şeyleri söylüyorlar. Bir süre sonra aynı cümleleri kurmak yerine cümleyi başka türlü kurgulayıp kurguladıkları zaman başka öküz altında buzağı aranıyor. Stephen Curry bunu daha önce defalarca dile getirdi. Yani ben kendi oyunumu oynayacağım, biz kendi oyunumuzu, bunun için burada herkese fırsat yaratılıyor diyor. Ki gerçekten öyle. Abi yani eğri oturup doğru konuşalım. Beni en çok şaşırtan şeylerden biri, hem takdir ettiğim hem de zaman zaman da pek inanamadığım durum. Abi Stephen Curry'nin veya Klay Thompson'ın herhangi bir şekilde sahada bencillik yaptığını gördünüz mü ya?
Yok yok. Hatta fazla birbirlerine pas veriyorlar, bazen hata yapıyorlar.
Aynen. Aynen. Ve atıyorum bir maçta Klay Thompson coştuğu zaman gidip Stephen Curry'nin abi bu adam 40 attı bir tane ben araya sıkıştırayım falan dediği hiçbir zaman olmuyor ki. Hiçbir zaman ulan ben bugün 4 sayıda kaldım, 3 şut attım bir tane de atayım demiyorlar zaten. Bu bizim rekabetçi üst düzey oyuncular arası açısından bildiğimiz karakter özelliklerinin çok dışında özellikler bunlar. Ama aynısını söylüyor. Yani Stephen Curry diyor ki yani mesela şöyle ifade edebilirdi Stephen Curry kendisini, tam da manşet olurdu. Kevin Durant'in Harrison Barnes'dan bir farkı yok diyebilirdi. Ki gerçekten bunu ne kadar içten olduğu bir tartışma konusu ama ben çok içten olduğuna inanıyorum.
Aslında öyle.
Hani Harrison Barnes'ın rolü neyse Durant'ın rolü de o olacak. Fakat doğal olarak Harrison Barnes'dan iki kademe daha çok benzer şeyleri yapan ama iki kademe daha iyi seviyede yapan bir oyuncu olduğu için daha fazla muhtemelen topla buluşacak ama Golden State'in genel olarak Harrison Barnes'ın kullanımından farklı bir şekilde kullanılmayacak Durant.
Zaten Harrison Barnes 8 tane şut kaçırmasına rağmen hala top alıyordu final serisinde.
Abi yani normal sezonda Harrison Barnes'ın gerçekten taşıdığı kaç tane maç var yani.
Maç var. Evet. Bir de keyif alıyorlar basketboldan.
Tabii tabii.
Birisi iyi oynayınca hakikaten hepsi tezahürat etmeye başlıyor.
Aynen. İşin ilginci Durant de öyle. İşin ilginci yanı Durant de öyle abi. Durant NBA'nin en önemli skorerken bu Carmelo Anthony ile girdiği bir sayı krallığı yarışı vardı. Abi son maç oynamadı mesela yani. Hani 20 sayı daha atsa son iki maçta toplam 20 sayı daha fazla atsa, atmadı. Umurunda bile olmadı yani. Ki normalde bu tip şeyler çok mesele edilir. Bu konularda en alçak gönüllü adamlardan biri kabul edilen David Robinson sayı kralı olacağım diye son maç 71 sayı atmıştı abi <laughs> bütün topları kullanıp. Yani artık oralardan falan çok uzaklaştı oyuncular. Durant'ın falan da şöyle bir kaygısı yok yani.
Curry, LeBron James'in çizmek istediği işte düşmanlar, villain, kötüler, kahramanlara karşı senaryosuna karşı tepki göstermiş. Bizden kötü mü olur demiş. Ben de soruyorum, LeBron James gibi bir adamdan kahraman olur mu? Şunu neden soruyorum? En güçlü adamı desteklemezsin yani. Kahraman dediğin adamın bir eksikliği olur. O eksikliğine rağmen şampiyon başarılı olmasını istersin. LeBron James gibi bir karakterden kahraman olur mu? O yüzden soruyorum.
Ya geçen sene Golden State o kadar dominant bir sezon geçirince ve işte daha sonra Draymond Green'in saçmalıkları da ön plana çıkınca onları gerçekten bir kötü adam ya da işte ona Evil Empire diyorlar. Yani, şeytani imparatorluk gibi görme eğilimi oluştu ve işte evine dönmüş olan takımını sürüklemeye çalışan yani işte bir LeBron'dan bir William Wallace, şeyden de Golden State'ten de bir İngiltere krallığı yaratmak gibi bir senaryo az buçuk oluşmaya başladı. Ama Golden State onun için fazla sempatik ya. Yani hani en azından Draymond Green hariç diyelim yani.
Joe Lacob'un açıklaması da tabii ki <laughs>
Ha pardon. Sempatik dedim de Joe Lacob dedin ya. Abi şöyle Donald Sterling ayrıldı. İşte Jerry Reinsdorf var tabii ki. Jim, bazı var işte René Div'ler, işte Robert Pera'lar falan. Gerçekten böyle çok antipatik takım sahipleri var ama Joe Lacob gerçekten böyle hani yani çok sınırı zorlayacak derecede ukala, kıl falan rezil bir takım sahibi yani.
sınırı zorluyor değil mi? Işık yılı ötedeyiz diğer takımlardan diye açıklama yapmıştı. Varsa bilmeyen onu söyleyeyim.
Of.
Bu sene de hazırlık kamplarında röportaj yapmaya gittiğinde spikerler şey duyuyormuş, soruyormuş ne durumdasınız diye. Diğer takımların ışık yılı ötesindeyiz, sorun yok diyorlarmış. Çok dalga geçiliyormuş. Yani son 4 aydır bu açıklamayla özellikle diğer bütün takımlar dalga geçiyormuş. Öyle bir rapor geldi.
Valla o röportajı baştan aşağı okursa yani ben hani zaman zaman hep söylüyorum ya, yani röportajdan bir tane cümle alınıyor. O bütün röportajı temsil etmiyor, çok abartılı diye.
Hı.
Bütün takımlardan ışık yılı ötedeyiz demeci o röportajın bence şey yani o röportajdaki kendini beğenmişlik düzeyinin altında yani. <laughs> Baştan aşağı böyle bir kendini beğenmişliğin yani paçalarından damlıyor kendini beğenmişlik yani.
Bu açıklamadan önce Golden State artı 11 ile kazanıyormuş maçlarını. Yani 11 sayı fark atarak rakiplerine kazanıyormuş. Açıklamadan sonra 5 sayı farka düşmüş. 6 sayılık bir fark var bu açıklamadan sonraki kazanma şeyinde.
Ne güzel. 4 maçın 3'ünü falan kaybettiler o arada.
Evet, bayağı yani kazanma yüzdeleri de acayip düştü.
O açıklamanın ertesi o açıklamanın basıldığının ertesi günü Minnesota yenildiler. Hiç unutmuyorum.
Ya insanlar da diyor ki karma diye bir şey var. Bu açıklamadan sonra çok negatif karma kazandı Joe Lacob ve Golden State diyorlar.
Aynen. Ya şimdi ya işte göklerden gelen bir karar vardır falan.
Ya biraz ben de inanıyorum ama buna.
Bunlara pek girmeyeceğim de iyi oldu diyelim. Yani iyi oldu. Görsün gününü yani.
Transfer haberi var.
Böbürlenme padişahım, senden büyük Allah var dediğimiz.
Joffrey Lauvergne OKC'ye gitmiş. Joffrey Lauvergne'i niye verdiler? İki tane second round'a karşı bu arada. Yani karşılığında da bir şey vermemişler. Beklenti mi yok? İyi bir oyuncu değil mi? Ben sanki geçen sene fena değil diye hatırlıyorum.
Bence gayet iyi bir oyuncu.
Neden vermiş?
Şöyle özellikle yedek pivot olarak yani yedek uzun olarak ideal isteyebileceğim bir oyuncu. Çünkü diğer pek çok oyuncunun verdiği, Jeffrey Lauvergne'in sahaya koyduğu şeyler pek çok başka uzunun koyamayacağı şeyler. Ha, Lauvergne'den ilk 5 pivot olur mu? Asla olmaz. Çünkü ayakları yeterince çabuk değil ve çemberi iyi savunamıyor. Bunlar şu anda basketbolda bir uzundan en temel beklediğiniz şeyler ve özellikle NBA'de çok daha önemli. O yüzden Lauvergne'den asla ilk 5 pivot. Ama müthiş bir uzun rotasyonu parçası olur. Çünkü fundamental'ı çok iyi, iyi bir skorer, iyi bir hücumcu. 10-20 dakika aralığında sana yani 10-20 dakika aralığında uzun rotasyonun bir parça olarak sahip olabileceğin en iyi uzunlardan biri. Genç de aynı zamanda. Ben niye Denver bu işe kalkıştı hiç anlamadım. Ama belli ki Denver'ın bir hesabı var. Yani bu kadar bariz bir hata mı diyeyim, yani tercih öyle saçma sapan yapmaz. Yani ya dolandırıcılık var işin ucunda. Hani Oklahoma City ile Denver genel menajer arasında bir takım çantalar gitmiş <laughs> durumu olabilir. Ki ya yok öyle bir şey. O Avrupa'da olur çünkü.
Tabii.
Denver'ın Lauvergne'le ilgili ya bireysel bir problem var. Lauvergne'in bazı tavırlarından falan hiç mi hoşnut değiller ki böyle olsa bile Lauvergne karşılığında daha iyi bir şeyler alabilirlerdi bence.
Bence de.
Bir hesapları var ama bu hesabın ne olduğunu çözemedim. Ama Lauvergne şu anda iki tane ikinci tur seçiminden çok daha değerli bir oyuncu bence. Bu işten en karlı çıkan Oklahoma City, en zararlı çıkan da bence Enes oldu.
Yani işte ben de şimdi onu soracaktım. Enes'in takası anlamına mı geliyor bu?
Muhtemelen. Hele Enes görece değerliyken şu anda bence Enes'ten memnun değiller. Daha doğrusu Enes'in gelecek hesaplarındaki rolünü tam kafalarında oturtamamışlar. Değerliyken onları elden... Presti o tip işleri çok iyi bilir. Sezon başlarken Enes'i başka bir forma altında göre ya da sezon içinde başka bir forma altında görebiliriz.
Peki yerine ne arıyorlardır? Şimdi çok soru sordum bu konu ama merak ediyorum. Yani. Ne lazım OKC'ye şu an sence?
Atıcı. Yani Durant gibi bir adam lazım.
<laughs> Durant lazım.
Yani Durant fena olmazdı da Westbrook'u iyi tamamlayabilecek bir temelde şut temelli oynayan bir dış oyuncu lazım. Ne bileyim, Jared Dudley'nin genci mesela diyeyim. İşte hep aynı örneği veriyorum ama o role çok iyi oturur. Çünkü Bradley Beal, Eric Gordon falan türü, işte mümkünse Durant ama <laughs> Durant gibi oyuncuları <laughs> bulmak kolay değil.
Westbrook'tan bu sene kahraman hikayesi çıkar mı? Kahraman konuştuk.
Çıkar çıkar. Çıkar. Acayip.
Ben en çok Westbrook'u merak ederek izleyeceğim bu sene. Yani Westbrook izleyeceğim bu sene.
Yani hakikaten yani William Wallace senaryosunun bir numaralı şeyi olur. Castingi olur yani. Yani çünkü Westbrook şartlar ne olursa olsun %110'uyla oynayan bir oyuncuydu. Şimdi tam ona Maverick diyorlar yani vahşi at diyorlar ya, tam vahşi atlık bir ortam var. Allah! Ortalığı birbirine katacak. Ama rakamlara derinlemesine baktığın zaman da aslında çok verimli olmadığı ortaya çıksa da yani her maç apayrı bir direniş destanı yazacak yani.
Ya keşke biraz daha iyi kadrosu olsaydı da şöyle şampiyonluk adayı olabilseydi takımı falan
Oklahoma City kötü olmayacak ama bence.
ama gene de şampiyonluk adayı diyebiliyor muyuz çok yukarılardan?
Şöyle
Zor.
nasıl derler? Herkes için şöyle çok tehlikeli bir takım olacak. Şampiyonluk adayı değil ama herkes için bir tehlike yaratan ve her maçında bir oyun bozan rolü, müthiş oyun bozan rolü oynayacaklar yani.
Ty Lawson da Kings'e gitmiş. <laughs>
Kings abi indi söyledin bit pazarına nur yağdı dediğimiz abi. Nerede döküntü dökülmüş oyuncu varsa toplamaya çalışıyor yani.
Hiç bir de yazı yazmış birisi. Ya Kings taraftarı da kusura bakmasın. Her sene böyle başlıyor bu. Sonra bir şey olmuyor. Gene yazmışlar. İşte bu sene o sene Kings geliyor. Bangır bangır falan. Çok zor. Değişen bir şey görmedim ben.
Abi Rene Divac kafasıyla hiçbir şey olmaz. Ama bazen çok tesadüf olarak mucizevi şeyler oluyor. Oyuncular, yıldızlar bir araya geliyor ve iyi bir kombinasyon. Yani her tür malzemeyi içine atıyorsun. Bazen aşure oluyor hakikaten o kadar karmaşık yemek. Ulan bundan iyi bir yemek oldu diyorsun ama hakikaten aşure olana kadar 50 tane falan yenmeyecek yemek yaratman gerekiyor. Bu 22. yenmeyecek yemek, ben söyleyeyim yani.
Curu
Hele ben şeyi hiç beğenmedim. DeMarcus Cousins'ın milli takımdaki halini hiç beğenmedim.
yok yok. Zaten bence o haberlerin asıl kaynağı DeMarcus Cousins'ı bir gazlamaya çalışıyorlar. Hani DeMarcus Cousins çok iyi olabilir diye.
2014'teki milli, yani dünya şampiyonu sırasında milli takımdaydı DeMarcus. O milli takım DeMarcus Cousins'a müthiş yaramış ve o sezonu harika başlamıştı. Sonra yine yönetimin yaptığı saçmalıklar yüzünden kendi eski haline döndü. Bu seferki milli takım bu sefer hiç yaramadı DeMarcus. DeMarcus Cousins'dan çok şey beklemeyin. Fantezide de seçerken çok dikkatli olun.
Jrue Holiday oynayamayacakmış sezon başında kardeşiyle alakalı bir hastalık durumundan dolayı.
Çok talihsiz ya.
Ne olacak New Orleans Pelicans hiçbir zaman gene bu sene de boş geçecek gibi duruyor.
Abi şimdi Jrue Holiday'in durumu gerçekten çok dramatik yani. Hani kardeşin değil, eşinin değil mi? Yanlış mı biliyorum?
Eşinin, pardon eşin.
Eşi hamile. Ekim sonu gibi doğurması bekleniyor. Tabii doğum daha erken gerçekleşiyor. Fakat beyninde bir tümör var eşinin.
Evet.
Ve o tümörün ameliyatla alınması lazım ama hamileliğin bitmesini bekliyorlar bu sırada. Hani tümör için çok kötü niyetli olmadığı ve hani çok ciddi bir sağlık riski yaratma ihtimalinin düşük olduğu söyleniyor ama abi bekliyorsun ve her geçen gün falan yani nasıl bir psikolojik yani biliyorsun Jrue Holiday'in, ben Jrue Holiday'i oyuncu olarak çok severim. Çok iyi bir oyuncu olduğunu ama sakatlıklar yüzünden sürekli bir de kaval kemiği çatlıyor, şey oluyor. Yani artık kronik sakatlığa dönüşmüş durumdaydı. Hani bu kadar sakatlıkla boğuşmuş bir oyuncunun bütün sakatlıklarından daha beterdir bu psikolojik baskı. Şu anda çok sağlıklı bu arada. Çok da iyi durumda ve sezona çok ümitle hazırlanıyorlardı. Ama bunun psikolojik etkisi çok büyük. Hani Ekim sonuna kadar oynamayacak zaten. Ondan sonra kendini toparlaması da yılbaşını, en iyi ihtimalle yılbaşını bulur. Ama şimdi bu durumda başlarım basketbola diyorsun. Yani basketbol hiç oynamasın bir daha yani.
Tabii canım.
Bıraksın basketbolu. New Orleans'da batsın anasını satayım yani. Hani şimdi o durumla bu durumu kıyaslamak hiç doğru değil. Ama işe biz sportif açıdan bakmamız gerektiği için yani yılbaşına kadar çok bir şey beklememek. Ondan sonra da durumun ne olur pek bilemiyorsun. Ama ben New Orleans'ın bu seneki hamlelerinin çok daha ayakları yere basan hamleler olduğunu düşünüyorum. Ama orada her şey Anthony Davis'e bağlı. O sağlıklıymış en azından. Hani bütün işte iki tane ameliyat oldu çünkü iki değişik yerde.
Evet, sağlıklı diyorlar.
Çok iyi geçtiği ve şu anda çok formda olduğu söyleniyor. Kolay bir sezon olmayacak New Orleans için ama ben New Orleans'ın bu sene playoff yapacağını ve ya da playoff için çok yarışacağını düşünüyorum ve çok daha iyi olacağını düşünüyorum.
Chris Bosh yönetime baskı yapıyormuş basketbol oynamak istediği için. Taraf
Abi bu söylediğin 27. kere bu haberi okuyorsun galiba.
Ama şöyle 27 kere Chris Bosh bu haberi çıkarttırıyor.
Tabii tabii.
En son video koymuş antrenmandan bakın hazırım diye. Tek 3 tane ben bu haberi almadan önce baktım 3 kere daha bu haber var. Yani devamlı bir baskı var ve devamlı da Miami Heat yönetimi uzak durmaya çalışıyor.
Tabii canım. Geçen sene oynamak istiyordu playoff'ta.
Evet.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Bunu daha önce de konuştuk. Yani bu Basketball.com.tr'de konuştuk. Abi şimdi bazen oyuncuyu kendisinden sakınman gerekir. Rekabetçi ve oyuncular ki bunların hepsi çok rekabetçi üst düzey oyuncular. Oynamak isterler doğal olarak. Kendini de iyi hissediyor olabilir bu. Fakat bazı durumlarda Dediğim gibi sen daha sağduyulu davranmalısın. Bazı kulüpler yapmıyor bunu. Zamanında mesela bunun en kötü örneği Boston Celtics ve Reggie Lewis örneğidir. Yani oyuncu oynamak istediği zaman işte hakkındaki sağlık raporlarını değiştirip hatta çalıştığı hastaneyi değiştirip ona sağlıklı rapor alıp ölmesine neden olmuşlar. Yani Boston Celtics resmen öldürdü. Mesela benzer bir şey Conrad McRae için Türkiye'de geçerlidir. Fenerbahçe o konuda çok sağduyulu davranırken daha sonra sağduyulu davranmadı. İtalya'da hangi takımdaydı? Zaten o da sahada öldü. Yani hayatını kaybetti. Jason Collier örneği var. Bir sürü var. Şimdi Chris Bosh'un durumu şu. Chris Bosh'un kanında kanın pıhtılaşmasına neden olan bir çeşit yapısal bozukluk var. Bu kan pıhtısının yani damarlarının içindeki oluşan kan pıhtısının nerede oluştuğu çok ciddi. Beyninde oluşursa felç kalabilir. Kalbinde oluşursa ölebilir. Bir yerinde oluşursa işlevini yitirebilir. İlk bacakta oluştu. Herhangi bir problem olmadan işte incelticilerle, kan incelticilerle sorun çözdüler. Fakat kan incelticisi çok ciddi bir ilaç olduğu için onun basketbol oynamasına engel oldu. Sonra envai çeşit tetkik yapıldı. Pardon, özür dilerim. Akciğerinde oluştu önce.
Hı.
İlk akciğerinde oluştu ve çok ciddi sağlık riski yaratıyordu. Akciğerde oluştuğu için nefes almasını engelliyordu falan. Kan incelticilerle çok ciddi bir tedaviyle 2 ayda falan iyileşti. Sonra çok ciddi tetkikler yapıldı. Bu yapısal bir sorun mu? Yani vücudun sürekli yaptığı bir şey mi yoksa bir kerelik bir reaksiyon mu? Ya bir kerelik bir reaksiyon olursa sen de bende de olabilir. Ve bir daha olmadığı sürece sorun da yoktur. Bu tetkiklerden sonra Chris Bosh bunun yani kan incelticilerden çıktıktan sonra da herhangi bir reaksiyon görülmedi. Ki o sene playoff'larda oynayabileceği söyleniyordu, hatırlıyorsun.
Hı hı.
Riske etmek istemediler. Ne olur ne olmaz diye oynatmadılar. Fakat o yazda pek bir şey görülmedi. Ve Chris Bosh'un oynayabileceğine karar verildi. Fakat ne oldu? Aradan yaklaşık bir seneye yakın süre geçtikten bacağında çıktı bir tane bu sefer. Şimdi bir kere olursa sorun ama iki kere olursa bunun çok ciddi bir risk yarattığı ortada. Doğal olarak da Miami Heat burada çok son derece sorumlu davranıyor. Çünkü şimdi bu onun oynamasına engel bir durum değil aslında. Çünkü bir daha kan pıhtısı oluşacağını garantisi yok. Ama iki kere oluştuysa oluşma riski çok çok yüksek.
Çok yüksek. Evet.
Ve yani hayatı boyunca kan incelticilerle yaşarsa yaşama şansı daha yüksek. Fakat bu kadar ciddi bir kan inceltici kullanmadan basketbol oynamayı, bu kadar ağır antrenman yapmaya, antrenman temposuna girerse de bu riski artırman da daha yüksek. Ya ben şu sonuçta ben tıp uzmanı değilim. Tıp uzmanları gelir şey yaparlar. Ya işte bunu tamamen çözüp bir daha olmayacak diye açıklama yaparlarsa tabii ki oynasın. Niye oynamasın? Fakat böyle bir risk varken yani benim baktığım verilerle, benim kendi muhakememle oynamasın abi bir daha.
Bir de kontratı var aslında, Chris Bosh'a ödeme yapmak zorunda, ödüyorlar yani.
Tabii ödüyorlar da zaten abi.
Hani ondan kaçmak için yapılan bir şey değil yani.
Aynen 20 milyon dolar da ödüyorlar. Hatta salary cap'te de duruyor zaten. Hani herkes şey diyor, onu işte sağlık şeyinden dolayı emekli olursa ya düşse ne olacak?
Duruyor. Düşmüyor da.
Adamların zaten yeni alacak oyuncusu da yok. Yani onun ihtiyaçları da yok.
Evet.
Burada son derece sağduyulu davranan bir Miami Heat var yani.
Evet. Ben de takdir ediyorum kendi şeylerini.
Ya Chris Bosh'u da anlıyorum. O da oynamak istiyor doğal olarak. Ya, abi ben sapasağlamım ya, hiçbir şeyim yok diyor. Tamam sağlamsın. Kimse zaten sana hastasın demiyor. Ama çok ciddi bir risk taşıyorsun yani.
Şimdi senin biraz ilgini çekeceğini düşündüğüm, gene biraz daha ilgini çekeceğini düşündüğüm bir haberle geliyorum. Jerebko e-spor takımı satın almış.
Jerebko.
Jerebko e-spor.
Jerebko.
Jerebko e-spor takımı satın almış Boston Celtics'i.
Heh. Almış. Evet.
Ne diyorsun? Dota 2 almış, LoL almış, bayağı.
LoL almadı.
LoL de almış.
CS şöyle LoL takımını sattılar.
Yazıyordu haberde.
Ben o işe ben hakimim abi.
<laughs> Tamam.
Haberi yanlış yazmışlar.
Tamam.
CSGO ve Dota takımı aldı ama daha sonra bir LoL takımı da tekrar kurmak istiyor. Çünkü bu Renegades'in isim hakkını aldı.
Evet, Renegades almış.
Renegades'in isim hakkını aldı. Renegades'in LoL takımını Echo Fox'a sattılar. Echo Fox olarak değişti ismi.
Hmm.
O yüzden LoL takımı yok ama tekrar kurabilir, ayrı konu. Tekrar kurabilir. Ki kurmayı düşünüyormuş. Abi e-spor çok yeni ama çok hızla yükselen bir alan olduğu için mesela şeyin sahibi de şu anda LoL takımı Shaquille O'Neal'ın ortak olduğu LoL takımı neydi? Adını unuttum ya Kuzey Amerika'da. O Energy Esports muydu? Energy'ydi galiba, emin değilim. Yani Shaquille O'Neal'ın ortak olduğu var. Rick Fox'un kendi takımı var. Rick Fox işte Echo Fox.
Yani
Yani zaten takımlar var. Yatırımcılar işte René Div'in ortakları olan Sacramento'nun şeyleri diğer tarafta şeye yatırım yaptılar. Phoenix One'a yatırım yaptılar. Bunlara yatırımlar yapılıyor sürekli yani.
E-sporda galiba LoL'ün, tam emin değilim ya Dota'nın ya LoL'ün final maçı 30 milyon kişi tarafından izlenmiş.
LoL'ün.
NBA'in finallerinden daha fazla izleyici getirmiş. Ama NBA'in tabii finalleri 7 maç. Şimdi öyle bak.
NBA'in finallerinin 7 maç olmasının dışında 17 milyon NBA'in final maçını izlemek de Kuzey Amerika rakamı. Bu 30 küsür milyon dünya rakamı. O yüzden kıyaslamamak lazım.
Kıyaslamak lazım.
Kıyaslamamak lazım. Hani dünya rakamı, yani Çin'i dahil ettiğin zaman zaten bir Çin, NBA'de bir final maçı, NBA final serisinin Çin'de izlenmesi 100 milyonu geçiyor zaten.
Ben de dedim ne yapıyorsun arkadaş?
O yüzden hani öyle bakmamak lazım işe.
Hmm. Gene de büyük bir piyasa. Jeremy Lin de girmek istiyor.
Çok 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 büyük piyasa. İşte yayın haklarını şimdi gelecek sene 400 milyon dolara satmayı falan düşünüyorlar. Almayı istiyorlar.
Oo,
Yani ya bundan 5 sene önce varlığı bilinmeyen bir alanken şimdi mesela ESPN'e giriyorsun. İşte yan yana disiplin başka çıkıyor. İşte NBA, MLB, NFL, Motorsports, işte e-sports diye bir section yani şeyi var ki bundan 3 sene önce ESPN'in CEO'su e-spor dediğin şey bir video oyunudur. Burası bir spor, ciddi bir spor kanalı. Asla ben burada olduğum sürece asla
kabul et. <laughs>
bir çocuk oyunu burada olmayacak. Burası ciddi bir spor network dedi. Şimdi kendisi 400 milyon dolar yayın hakkı vermeye çalışıyor. İşte e-sports diye section açılıyor.
Hmm.
Hatta geçen gün bununla ilgili bir soru sordular. Vizyonsuz, ben kendim çok vizyonsuz zannediyorum. Değilmişim dedi. Bambaşka bir alan yani. Sonuçta bunu hiç sevmeye, hiç kabul etmiyor da olabilirsin. Yani spor diye görmüyor da olabilirsin ki ben de aslında spor olarak görmüyorum. Bence bu bir müsabaka. İlla spor olması zorunda değil. Daha doğrusu sporun tanımıyla ilgili bir şey var. Bize sporun tanımı beden eğitimiyle çok ilişkilendirilir. Bu ne kadar doğrudur ayrı bir tartışma konusu. Yani mesela motor sporlarına spor diyorsan bunun aslında motor sporlarından çok fazla bir farkı yok yani. Hani bir şeyi yönlendirmek açısından. Ama ne dersen de ister müsabaka ister oyun de fark etmez. Teknik olarak o zaman futbol da bir oyun yani. Bakarsan.
O yüzden bence sakıncası yok. Yani aman onu tanımla girer mi? Onu ister misin? Sevmeyebilirsin. Ben de beyzbolu hiç sevmiyorum abi. Kimse de bana beyzbolu sevmiyorsun diye laf etmiyor.
Oo.
Sen de bunu sevmiyor, takdir etmiyor da olabilirsin. Ama diğer taraftan da dünyada büyüdüğü, geliştiği, çok ciddi ilgi gördüğü, pek çok insan tarafından da seyredilmek istendiği, takip edilmek istendiği de ortada. Ben de mesela dediğim gibi beyzbolu hiç sevmiyorum. Yani.
Siz de yorumlarda hangi oyunları oynuyorsunuz yazarsanız belki ekleşiriz. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.